Yeşil Teknoloji YouTube kanalından hepinize merhabalar. Alcatech E sıfır beş dahili G P S'li su geçirmez akıllı çocuk saati incelemesi yapacağız. Çok sayıda akıllı çocuk saati videoları çektik arkadaşlar. Onlara da şu kısımdan ulaşabilirsiniz. İlk çektiğimiz çocuk saati iki yüz altmış beş bin civarı izlendi. Çok talep var. O yüzden bu videoyu da çekiyorum arkadaşlar. Çektiğim saatin menüsüyle birebir aynı menüde olan bir saat bu saat. Artı olarak su geçirmez ve dahili G P S'in olduğunu söylüyor firma bize. Tabii ki dahili G P S olup olmadığını test ederek anlayacağız. Evin içerisinden bir konum doğruluğu isteyeceğiz. Eğer ki evin içerisinden konum doğruluğu bize verirse dahili G P S olduğunu da görmüş olacağız. Bu tip saatler alırken arkadaşlar lütfen çok dikkat edin. Aldığınız firmaya, markaya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Genelde saatlerde L B S özelliği buluyor. L B S de konum doğruluğunu tam veremiyor. Bu da çocuğun konumunu istediğinizde tam nokta atışı bulmanızı engelliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. İkinci önemli özellik ise pilinin de reel değerlerde olması ve günü tam olarak çocuğun bitirebilmesini sağlaması gerekiyor. Çocuğunuzu okula yolladınız. Öğlen saatlerinde çocuğunuzun saatinin pilini bittiğini düşünün. Siz konum doğruluğu istediğinizde veya aramak istediğinizde çocuğa ulaşamayacaksınız. Yani en önemli özellik pilinin yeterince yüksek kapasitede olmasıdır. Diğer saat videolarımızda çokça yorumlar cevapladık arkadaşlar. İlk çektiğimiz videoda yaklaşık iki bin adet yorum bulunuyor. Yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Benim cevap veremediğim durumlarda lütfen aldığınız firmayla iletişime geçmeye çalışın. Çünkü her soruya cevap veremiyor olabilirim. İki renk getirdik. Bir mavi bir pembe renk inceleyeceğiz. İki rengi de yakından görelim. Bakalım firmanın dediği kadar kaliteli, su geçirmez ve G P S özelliğine sahip cihazlar mı? Saatlerimizi kutudan hemen çıkartalım. Yakın, yakından görelim saatlerimizi. E, bir kutu içeriğini de göstereyim size. Kutudan gördüğünüz gibi saat. Mi Band beşlerde olduğu gibi bir mıknatıslı şarj aleti çıkıyor. Su geçirmez olduğu için soketli yapmamışlar. Bir adet de içerisinden kullanım kitapçığı çıkıyor. Uygulamayı indirmek için de kare kod koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan ne tip bir sim kart kullanacağınızı gösteriyor. Bütün akıllı çocuk saatlerinde orta boy sim kartı kullanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. En küçüğü değil, bir büyüğü. Gelen sorulardan bir tanesi bu. Ayrıca bir soruyu daha cevaplayayım arkadaşlar. Bu sim kart normal telefonlarımızda kullandığımız G S M operatörlerinin aldığımız sim kartı arkadaşlar. Faturalı veya faturasız olarak bu sim kartı satın alıyorsunuz. Bir bedel aylık olarak ödüyorsunuz tabii ki. Açma bedeli olarak da yüklü bir miktar muhtemelen alıyorlar. Elinizde bir sim kart varsa onu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sim kartın paketinde de iki gigabayt internet, yüz S M S, iki yüz elli dakikada Konuşma süresi olması bence yeterli. Bunun gibi paketleri satın almazsanız çocuk sizi aramak istediğinde ulaşamayabilir. Bunu da göz önünde bulundurun. Bir adet de içerisinden tornavida gördüğünüz gibi çıkıyor. Çünkü su geçirmez saatlerde yandaki sim yuvası tornavida yardımıyla sökülerek sim kartı takmanızı sağlıyor arkadaşlar. İsterseniz biraz daha yakından saati inceleyelim. Smartbell Q beş yüz otuz dokuza benzer bir kordon yapısı var. Kauçuk yapısı güzel. Saatin tokasının da plastik olması beni mutlu etti açıkçası. Çünkü bu saati küçük yaştaki çocuklara kolunu takıyoruz. Metal olduğunda çocuğun kolunu rahatsız edecektir. Ben kordon yapısını beğendim. Yan kısımlarda darbe emici gibi gözüken kısımlar var ancak buralar plastik arkadaşlar. Bir kauçuk yüzeyi yok. Gövdede de kauçuk yüzey bulunmuyor. Yani yere düşürdüğünüzde veya darbe anında koruyucu özelliği çok zayıf olacaktır. Ön kısımda bir adet kameramız bulunuyor. Bu kameralar genelde çok zayıf oluyor. Düşük kalitede kameralar. Sadece çocuğu oyalamaya yarayan kameralar bunlar. Yan kısmında da bir adet tuş bulunuyor arkadaşlar. Açma kapama tuşumuz burada. Hoparlör deliklerimiz, ön kısımda mikrofonumuz ve kameramız bulunuyor. Alt kısmında konnektörleri görüyorsunuz. Mıknatıslı bir yapısı olduğu için su geçirmez özelliği bulunuyor. Bu şekilde bıraktığınızda direkt şarj etmeye başlıyor. Güzel bir özellik. Ters takmaya kalktığınızda da zaten mıknatıs yapısı olduğu için itiyor. Gördüğünüz gibi takamıyorum. Kenara itiyor. Kolayca şarj edeceksiniz. Kordon yapısını konuştuk. Kordonu beğendim. Şarj aleti gayet iyi bu fiyata göre. Bir de açalım bakalım ekstra bir şey var mı? Pembesini şarj etmiştik. Pembesiyle devam edelim isterseniz. Bu şekilde koyalım. Hemen pembeyi de çıkartıyorum. Pembesinde biraz önce bahsettiğim metal toka var. Diğer toka benim daha çok hoşuma gitti. Hepsinde bu şekilde mi bilmiyorum. Bazı modellerde metal, bazılarında plastikse ben plastik olanı tercih ederim açıkçası. Kordon yapısı pembede de aynı gövde rengiyle gördüğünüz gibi bire bire yakın tutturmuşlar. Güzel. Ben buna dikkat ediyorum. Genelde kordon farklı renk, saatin gövdesi farklı renk olan saatlerde bulunuyor. Hemen isterseniz saatimizi açalım. Evet, Alcatech E sıfır beş karşılama mesajıyla açılıyor. Lütfen geçerli sim kartı takın diyor. Hemen isterseniz zaman kaybetmeden sim kartımızı takalım. Buradaki vidayı içerisinden çıkan tornavida vasıtasıyla hemen kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi kenarında contalar bulunuyor, su geçirmesini önlemek amaçlı. Sim kart yuvamız bu şekilde. Sim kartı ters takma şansınız yok. Ters taktığınızda klik yapısı çalışmayacaktır. Bu şekilde sokup tornavidanın ucuyla şu şekilde itin. Gördüğünüz gibi şu anda ters. Ters olduğu için geriye atıyor. Hemen çıkartıp ters takalım. Çıkartırken cımbız tarzı bir ekipmanla çıkartın. Arkadaşlar sim kartı metal yüzey üstte kalacak şekilde içeriye sokuyoruz ve kesik kısım dışarıda kalacak. Ters taraftan takarsak sim kart yok uyarısı alırsınız. Bu şekilde sokup çıt sesini alıyoruz. Ondan sonra hemen kapağımızı takıyoruz. Vidayı iyice sıkmamız lazım. Yoksa contadan su almasını engelleyemeyiz. İyice sıkmalıyız. Sıkarken de gördüğünüz gibi yüzeyin tam olarak oturmasını sağlamalıyız. Yüzey tamamen düz olmalı. Fazla da sıkmayın. Fazla sıkarsanız şu kısımdan kırılabilir. Çok güzel torklamanız lazım. Şu şekilde sıktık. Hemen açıyoruz. Kapalı iken sim kartı takın. Yoksa okuma problemi yapabilir. Tekrar kapatıp açmanız gerekebilir. Evet, şu anda gördüğünüz gibi açtı ve şebeke hemen geldi. Menümüze bakalım. Şu altta bir kalp işareti var. O kalp işareti adım sayar değil arkadaşlar. Ebeveynin çocuğa kalp atmasını uygulama üzerinden telefondan kalp atmasını sağlıyor. Gün içerisinde motivasyon sağlamak için çocuğunuza kalp atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şebekenin yanında interneti de gösterdi. Hemen kaydıralım. Menüde gezelim. Burada manuel olarak istediğimiz yeri aramamızı sağlıyor. yüz on iki yazdım. Ara tuşuna basarak aramayı sağlıyor. Telefon tuşuna bastığınızda da geri geliyor arkadaşlar. Hemen kaydıralım. Wiki rehber, rehberimizde telefon numaraları uygulamayla yükleniyor rehberimize. O yüzden uygulamayı yükledikten sonra bu kısma on civarı rehbere numara ekleyebiliyor çocuk. Hemen kaydırıyoruz. Kamera, evet kameramız. Telefondan da fotoğraf çekmemizi sağlıyor bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde fotoğraf çekmenizi sağlıyor. Hemen geri gelelim. Galeriden de bu resimleri gördüğünüz gibi görüntüleyebiliyorsunuz. Hemen silelim. Hızlı öğrenme dediği bir matematik oyunu arkadaşlar. Buradan başlamaya tıkladığınızda bir artı bir dört yanlış, işte iki eksi iki yanlış, üç artı bir dört okey deyip hızlıca çocuğun oyun oynamasını sağlayan sadece basit bir oyun. Bütün saatlerde hemen hemen bu oyun var. Mikro sohbet dediği ebeveynle çocuk telefondaki uygulama vasıtasıyla buradan sesli ve yazılı olarak yazışabiliyor. Uygulamadan siz yazı olarak gönderebiliyorsunuz. Çocuk da buradan ses kaydını size gönderiyor. Evet, hemen çıkalım buradan da. Cihaz bilgileri ekranında uygulamayı indir ve kayıt kodu var arkadaşlar. Uygulamayı indirmek için buraya basıp bir kare kod çıkıyor. Bu kare koddan telefonunuzdan okutup uygulamayı indiriyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Kayıt kodu dediğimizde bu kayıt kodu vasıtasıyla uygulamaya kaydolabileceğiz. Evet, bunun dışında bir özellik yok arkadaşlar. Diğer özellikleri uygulama üzerinden ekleyeceğiz. Genel olarak gördüğünüz gibi materyal kalitesi fena değil, beğendim. Plastik olacağına şu gri kısımlar kauçuk olsaymış güzel olurmuş. Çünkü düşmelerde, çarpmalarda daha iyi koruma sağlayacaktır diye düşünüyorum ama her şey maliyet arkadaşlar. Bu gibi saatler şu anda en düşükleri dört yüz T L gibi fiyatlara satılıyor. Su geçirmez olması tabii ki bir avantaj. Su geçirmez bir saat almanızı tavsiye ederim. Sonuçta bunu kullanacak kişiler çocuklarımız. İsterseniz uygulamamızı yüklemeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kameramızı açıyoruz. Google Lens'e tıklıyoruz. Hemen buradan uygulama sitemize bizi yönlendiriyor. Bu kısımdan indirebiliyorsanız bu kısımdan indirin. Tıkladığınızda mesela şimdi bende gitmiyor. Play Store'a girin. S E Tracker iki yazıyorsunuz. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Aç diyorum. Ben şu an yükledim zaten uygulamayı. Evet, buradan Immediate Experience diyorsunuz. Yalnızca uygulama kullanırken diyorum. Hemen sağ üst kısımda üye ol var. Sol tarafta e-posta adresi ve şifre kısmı var. Biz ilk defa giriyorsak üye ol diyeceğiz bu uygulamaya. E-posta adresimizi gireceğiz. Üst kısma doğrulama kodunu giriyoruz ve şifremizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Okudum, kabul ediyorum diyorsunuz. Kaydı onayla diyoruz. Daha sonrasında e-posta adresini girerek uygulamayı açıyorsunuz. Evet, tamam diyerek giriş işlemi yapıyoruz. Bu ekrana geldiğimizde de giriş tarama kayıt kodu diyor arkadaşlar. Bu da saatimizde ikinci kayıt kodu ekranı. Buraya tıklayıp kare kodu sağ taraftaki kare kod okutmadan okutuyorsunuz. Bu şekilde şu an kayıt oldu. Cihaz takma adı diyelim. Çocuk diyelim. Cihazın telefon numarası diyor. Bunu sonradan da kaydedebilirsiniz. Tamam diyorum. Evet. Üst kısımda telefon rehberi var arkadaşlar. Buraya yeni numara ekleyerek isim verip buraya numara ekleyebilirsiniz. OK diyorum. Kaydet diyorum. Bu saatin rehberine şu anda gönderiliyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde rehbere gönderme işlemi yapıldı. Rehbere eklendi. Rehbere eklemeyi bu şekilde alta doğru devam ediyorsunuz. Mesaj gönderme kısmı var. İzin ver diyorum. Gördüğünüz gibi daha önce yolladığımız mesaj telefonumuza gelmiş. Mikro sohbete geçiyorum. Evet, buradan basılı tutuyorum. Merhaba. Biraz süre alacaktır. Gördüğünüz gibi ekrana bu şekilde ses kaydı çok kısık geliyor ancak ses kaydı var arkadaşlar. Buradan bir kayıt yollayalım. Evet, ne yapıyorsun oğlum? Cihaza gönderdik. Biraz zaman alacaktır saate göndermesi ancak kesinlikle gönderiyor. Saate şu anda gördüğünüz gibi bildirim geldi. Hemen bakalım. Biraz mikrofona yaklaştırayım.
Evet, ne yapıyorsun oğlum?
Benim gönderdiğim ses kaydı da ona ulaştı şu anda.
Sıkıntısız. Ara kısmı var. Buradan saatin sim numarasını buraya giriyorsunuz ve saati arıyorsunuz. Normal cep telefonuymuş gibi sesli konuşabiliyorsunuz. Bununla ilgili diğer videolarımda da testlerim var. Aynı saatler zaten aynı ses kalitesini alacaksınızdır. Aile üyeleri dediği kısımda da başka bir yöneticiye devredebiliyorsunuz. Yani annesi de bu saati uzaktan izleyebiliyor bu kısımdan. Uyarı mesajları, S O S çağrı diyor arkadaşlar. Güvenli bölge, pil düşük gibi uyarı mesajlarını alabiliyor. Acil durum aile numaraları var arkadaşlar. S O S numaraları bulunuyor. Buraya eklediğiniz numara saatin S O S'ine gidiyor. Saatin tuşuna basıyordur. Bir deneyelim isterseniz. yüz yirmi üç diye bir numara kaydedelim. Kaydetsin. Saate bunu şu an gönderiyor. Kapatma tuşuna basılı tutuyorum. Evet, gördüğünüz gibi yüz yirmi üç. Evet. Sesi de bu şekilde alıyorsunuz. Gayet güzel sesi var. Bu şekilde kapatabiliyor. Dediğim gibi hemen bakalım. Ödüller var. Biraz önce bahsetmiştim. Ödüller diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane kalp, dört tane kalp. Tamam diyoruz. Hemen saatin ekranına bakacağım. Gördüğünüz gibi dört tane kalp gönderdi. Bunu da çocuğa motive etme amaçlı kullanabilirsiniz. Sınıfta devre dışı belli saat aralıklarında çocuğun saatinin devre dışı kalmasını sağlıyorsunuz ki dikkatini dağıtmasın. Anaokulu gibi küçük sınıflarda bu tip saatlerin kullanımı yasak arkadaşlar. Genelde kullandırtmıyorlar. Alarm kısmımız var. Alarm ayarlayabiliyorsunuz. Saati bul diyebiliyorsunuz. Şimdi tıklıyorum. Neredesin saat diyecek. Tıklıyoruz. Hemen saate buradayım diyor. Gördüğünüz gibi saat buradayım diyor. Fazla da çok uygulamayı anlatmayacağım. Smartbell Q beş yüz otuz dokuzda ve Romix Q dokuz saatinde bu kısımları zaten detaylı anlatmıştım. Oradan da bu kısımları detaylı bakabilirsiniz. Bir sürü özellikler arkadaşlar. Ekrana da bunu yansıtacağım. Diğer özellikleri de detaylı olarak siz zaten kurcaladığınızda göreceksinizdir. Evet, konum doğruluğuna bakacağız. Biraz önce bahsetmiştik. Ancak gördüğüm kadarıyla bulunduğum konumun yaklaşık üç kilometre ötesinde bir alanı gösteriyor. Bu da G P S ile konum doğruluğu sağlamadığını gösteriyor. Bu L B S arkadaşlar. Evet, alt kısımda da gördüğünüz gibi L B S yazıyor. Hemen gönderelim tekrardan. G P S yok arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla G P S bu cihazda yok. Zaten L B S olarak yazıyor.
Evet, burada kapatalım isterseniz arkadaşlar. Sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmından bana sorun. Hepsini hemen hemen cevaplıyorum. Diğer videolarımdaki yorumlara bakarsanız da sevinirim. Onlardan da alacağınız dersler vardır. Çok fazla bu saatlerle ilgili yorumlar geliyor. Bu yorumları da elimden geldiğince cevaplıyorum arkadaşlar. Saati beğendim mi? Saati beğendim arkadaşlar. dört yüz T L civarında su geçiren bir ürün alacağınıza bu saati almanızı tavsiye ederim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.